Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pileli etek ve hırka çalışacağız. Vücut yapımı ve kafa yapımı daha önceki videolarımın arasında ters ve düz sık iğne şeklinde örülüşü var. Her ikisine de bu kıyafetler oluyor. Şimdi etek yapımını göstereyim. Arkadaşlar bu da çok muntazam oluyor. Bir tane çıt var sadece arkasında. Şimdi hemen etekten başlayalım. İp olarak yarnart kullandım. Böyle kalmış iplerim vardı. Gece mavisi, petrol mavisi dediğimiz güzel bir renk. Tığ olarak da 1.75. Şimdi başlayalım arkadaşlar. 26 zincirle başlıyorum. 1, Bu arkadaşlar eteğimizin boyu oluyor. Yani boyu tam 26 zincir ideal oldu. Şimdi normal sık iğne yaparak bu sırayı devam ediyorum. Yani 25 tane sık iğne örelim arkadaşlar. Şimdi 25 tane sık iğne ördüm. Buradaki ipimizi birazcık aradan yürütüyoruz. Bir zincir çekiyorum. Şimdi arkadaki arka lobdan örüyorum. 21 sık iğne öreceğim arkadaşlar arka lobdan. Birincisini ördüm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 sık iğne örmüştüm. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bir tane zincirle dibine batıyorum. Buradan da tekrar 21 tane arkadaşlar sık iğne örüyorum. Hep buradaki püf nokta arka lobdan alarak örmek. Yine 21 tane örüyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tane zincir. Yine arka lobdan bu sefer 25 tane öreceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 25 tane buraya kadar öreceğiz. Şimdi göstereceğim arkadaşlar orayı da.
Şimdi arkadaşlar burada yine bu sefer buradan alarak devam ediyorum. 25 tane. 25 taneyi burada tamamlıyorum. 25 sık iğneyi. 25 sık iğneyi burada tamamladım bakın. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekrar 25 tane arka lobdan alarak sık iğne yapıyorum. Yani 2 sıra 25 sık iğne, 2 sırada 21 sık iğne şeklinde örülüyor. 27 sıra tam denk geliyor arkadaşlar. Tabi ipinizin kalınlığı, yani ipin kalınlığına göre değişiyor. Ben şu an YarnArt'ın bu ipini kullandım. Bu kalın bir ip. İnce bir iple yaparsanız pile sayısı daha çok artacaktır. Şimdi 25 taneyi tamamlıyorum. Bir zincirle yine dönüyoruz. Dibinden itibaren yine 21 tane sayarak yapın 21'i. Çünkü buraya tam denk gelmesi lazım. Bu aradaki pilelerin aynı hizada olması gerekiyor. Burayı sayarak yapın. 2 tane ördüm. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Şimdi tekrar bir zincirle dibinden itibaren 21 tane sık iğne yapıyoruz.
Yine hep arka lobdan arkadaşlar. Sonra karşılıklı birleştirmeyi göstereceğim. Ve bel kısmında nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdi ben bu pileyi de yapayım. 27 sıra örün arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Sonra karşılıklı birleştirmeyi göstereceğim. Eteğin arka kısmını nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Yine bir zincir dibinden itibaren şimdi 25 tane sık iğne yapacağız. Buraya kadar, oraya kadar birlikte örelim. 21'i tamamladım. Bakın. Şimdi buradaki arkadaki ilmekleri örüyorum. Sıkıca bakın. 1, 2, 3, 4. 4 tane ördük. Yine bir tane zincirle dönüyoruz. Bakın arkası da önünde çok güzel oluyor. Şimdi buradan itibaren yine 25 tane sık iğne yapıyorum. Etek ucuna kadar. Arkadaşlar pileler 27 tane olana kadar örelim. Sonra karşılıklı uçları birlikte birleştireceğiz. 1, 2, 3, 4. Şurayı da sayalım. 5. 5 sıra 5 tane ördük. Arkadaşlar 27 pile oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve şu 27. 27. sırada arkadaşlar burası 25 tane sık iğne yaptığımız yer.
Ve ipimiz altta kalıyor. Eteğin ucunda kalıyor. Aralar 21'di. Uzun olanlar 25. Aradakiler 21'di. En son 25'te bitirdik. Şimdi karşılıklı uçları birbiriyle birleştirelim arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi burası da 25'ti. Şimdi burası da 25. Hemen dibinden batıyorum. Bakın şu şekilde en uçtan alıyorum. Bir tane yaptım. Normal sık iğne şeklinde alıyorum. Sık iğne 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Arada buraya da dikkat edin arkadaşlar. Bakın tam denk gelsin. 13 dedik. 14 15 16 17 18 19 20 21. Tam arkadaşlar 21 denk geliyor. Bakın yeterli oluyor. Buraya düğme veya çıt dikebilirsiniz. Şimdi buradan itibaren nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Hemen sık buradaki zincirin üstünden devam ediyorum. 1 2 3 4, 5. Arkadaşlar burada 5 tane yaptık. Buradan hemen battık. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi dönerken aynı yere bir daha batıyorum. Sonra aralarına batıyoruz. 2, bakın dönerken 2 tane. Şimdi 2 tane sık iğne yaptım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Şimdi arkadaşlar şu şekilde oluyor. Bakın. Buradan aşağı inmiyoruz. Buraya bu ipi biraz uzun bırakıyoruz. Buraya çıt çıt ya da düğme yapabilirsiniz. Eteğimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.